Bartın'da 2 yıl üst üste yaşanan taşkın sonrası tedbirler artırıldı. Bartın Üniversitesi de bir proje hazırladı ve o projeye göre taşkın erken uyarı sistemi devreye girecek, sel gelmeden önce önlem alınabilecek. Ayrıca kuraklığa karşı fazla suyun depolanması sağlanacak.
Erken uyarı sistemi devreye girecek. Taşkına karşı önlem alınacak.
Projenin bir diğer ayağı da su kıtlığı problemine yönelik hem farkındalık oluşturmak hem de onlara yönelik çözüm önerilerinde bulunmak. Yeşil teras uygulamaları, yağmur hasadı ve yağmur hasadından edinilen suların su kalitesinin izlenmesine dair çeşitli çözüm önerilerimiz olacak.
Bartın'da küresel iklim değişikliğinin etkisiyle 2 yıl üst üste taşkın yaşandı. 2019 yılında Günye Deresi'nin taşması sonucu biri çocuk iki kişi hayatını kaybetti. Beklenmedik aşırı yağış ve kuraklığa karşı tedbir gündeme geldi. Bartın Üniversitesi Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen çerçeve anlaşması kapsamında bir proje hazırladı. Projeye göre taşkın erken uyarı sistemi kurulacak ve sel gelmeden önce önlem alma fırsatı doğacak. Akıllı sistemler de projeye adapte edilecek. Gelen veriler anlık olarak ana bilgisayara işlenecek. Ayrıca fazla suyun geçici olarak depolanması amaçlanacak.
Türkiye sanılanın aksine su zengini bir ülke olmayıp su stresi yaşayan bir ülkedir. Bugünkü değerlerde 1512 metreküp kişi başı su kullanım oranı bunun 2030'lu yıllarda 1250 metreküplere düşeceği, özellikle tarım alanlarının sulanması noktasında da ciddi bir stres yaşayabileceğimiz düşünülmektedir. Dolayısıyla su konusundaki farkındalığımızı çok ileri noktalara taşımak durumundayız.
Farkındalık oluşturmak ve projeyi tanıtmak için de okullarda, köylerde ve şehir merkezinde toplantılar düzenlenecek.